İyi akşamlar değerli izleyenler. yeniakit.com.tr ve bağlı sosyal medya hesaplarımız üzerinden bir ülke gündemi programıyla canlı yayına karşınızdayız. AK Parti Ağrı Milletvekili Sayın EkremÇelebi ile bu yayını gerçekleştireceğiz. Her hafta salı akşamları saatler 22 gösterdiğinde Sayın Vekilimizle Türkiye ve dünya gündemi değerlendiriyoruz. Dün mümkün olmadı, bugün müsait oldu. Bu nedenle bugün bu programı gerçekleştiriyoruz. Sayın Vekilim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Geçmiş bayramınız mübarek olsun Sayın Vekilim. Ağrı'daydınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, Ağrı'daydık.
Umarım Ağrı'da güzel bir bayram geçmiştir.
Hamdolsun çok güzel bir bayram geçti. Gerçekten doya doya halen de öyle geçiyor. Bizim biliyorsunuz Ağrı'nın total nüfusu şu anda 540 bin civarında. Dolayısıyla 7 ilçe 4 belde teşkilatlarımızla hemen hemen her tarafı gezdik. Bizim oralar şu anda gündüzün sıcak ama akşam bayağı bir serin oluyor. Çok da güzel. Akşamüstleri özellikle bizim bölgelerimizde semaver çayımız oluyor. Müthiş bir güzellik oluyor. Çok hoş bir ortam. Vaktiniz olursa sizi ve başta da dinleyicilerimiz olmak üzere izleyicilerimiz herkese Ağrı'ya davet ediyorum.
Şu an Ağrı'dasınız o zaman.
Bir gün geldik, düğün var hayırlısıyla. Hafta sonu tekrar geri döneceğiz.
Evet. Peki. Hayırlısı olsun diyelim. Türkiye'de ve dünyada önemli gelişmeler yaşanıyor. Türkiye'ye geleceğiz ama ondan önce hakikaten de çok ciddi bir vahim bir olay yaşandı. Bölgemizde Orta Doğu'yu etkileyen bir olay aslında bu. Türkiye'yi de ilgilendiren ve etkileyen bir olay. Beyrut'ta bir patlama yaşandı ve patlamada 135 kişinin öldüğü açıklandı Sağlık Bakanı tarafından, Lübnan Sağlık Bakanı tarafından ve onlarca insan kayıp. Mutlaka o görüntüleri de izlemişsinizdir Sayın Vekilim. Bu Lübnan'daki yaşanan gelişmeyi nasıl değerlendirdiğinizi sormak istiyorum. Fakat ondan önce bizim Türkiye'den bir üst düzey yetkili bir yorumda bulundu Lübnan'daki olayla ilgili. Onu hem izleyenlerimizle paylaşalım hem de o söylemden hareketle sizin yorumunuzu merak ediyorum. Diyor ki ilgili yetkili kişi, Türkiye olarak Lübnan ile deniz yetki alanları anlaşması yapalım dedik ve hemen bu mesajın ardından Beyrut limanında böyle bir patlama yaşandı diyor. 2010 yılında Libya ile anlaşmalar yapalım dedik Türkiye olarak ama o zaman da Kaddafi'yi devirdiler diyor. Yine Türkiye Mısır'la ilişkilerimizi geliştirelim, Mısır'la ciddi anlaşmalar yapalım dedik ama Mursi'yi de yok ettiler, imha ettiler, devirdiler diyor. Bütün bu ifadelerden hareketle Beyrut'taki olayı münferit bir olay olarak görmek mümkün mü? Sizin yorumlarınız nedir?
Evet. Şimdi tabii ki teşekkür ediyorum. Öncelikle bütün vatandaşlarımızın ben geçmiş Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum burada. Özellikle yine Beyrut'ta dün menfur bir olay oldu. Orada da vefat edenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da Rabbimden acil şifalar diliyorum. Söylediğiniz doğru. Bu bilgiyi kim verdiyse, dolayısıyla hani şey anlamı olarak söylüyorum bunu. Kesin net bir kanıt değil ama analiz olarak ben de katılıyorum. Bunu yazan, çizen her kimse işin açıkçası. Ama şunu da söyleyeyim. Mehmet Bey, siz dünya konjonktürüne baktığınızda bunu yaklaşık olarak 2 veya 3 hafta önce de sizlere arz etmiştim. Avrupa eski Avrupa değil artık. Avrupa'daki enler veya Avrupa'daki bu kuşak veya bundan sonraki gelecek olan kuşaklar da bana göre artık iflas etmiş. Şimdi bizim en büyük artılarımızdan bir tanesi nüfusumuz çok dinamik ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın da her defasında söylediği doğurganlık oranımızın inşallah bundan sonraki süreçte de artmasını arzu ediyoruz. Şimdi bu analizci olan beyefendinin veya hanımefendinin kimse söylediğine ben katılıyorum. Dünya devletlerinde Avrupa lokasyonunu söyleyeyim, artık lider kalmadı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri veya Avrupa ülkeleri belli bir program çerçevesinde özellikle Orta Doğu'ya her dönem ama her dönem olduğu gibi bu dönemde de ne yazık ki müteahhit kere kendi ekonomilerini ve kendi güçlerini koruyabilmek için o bölgelere sondaj yapmışlardır. Şimdi Beyrut'a baktığınızda bunu doğru olarak kabul ediyorum. Ama şöyle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sayın Cumhurbaşkanımızın AK Parti hükümetleri döneminde iki konuda ivme yakaladı. Bir tanesi ekonomik anlamda, diğer tarafı da siyasal istikrar dönemini yakaladı. Biz şu anda müthiş derecede dünya jeopolitik konumu üzerine bizim bir hakimiyetimiz var Sayın Cumhurbaşkanımızın etkisinden dolayı. Şimdi Beyrut olayı, siz hani ben dünden beri birçok yabancı kanallara da izliyorum. İsrail bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim ilgimiz yok. Ama insanların birçoğusunda o şüphe var. Birçoğusunda belki Amerikan parmağının olabileceğini düşünen insanlar var. Ama Türkiye'ye geldiğinizde ben buna katılıyorum. Her seferinde biz Akdeniz'le ilgili veya Orta Doğu marjıyla ilgili biz bir politika geliştirdiğimizde hep önümüze farklı kategorilerde sıkıntılar çıkıyor. Ama geçen yayında da söyledim. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Siyasi anlamda herhangi bir Yani bir şeyi kastetmiyorum. Türkiye bundan sonra önü açıldı. Çünkü Ayasofya gibi 86 yıldır kapatılan bir Fatih'in fethettiği topraklardaki bir mabedimiz vardı. Bundan sonra bu ülkenin üzerindeki kara bulutlar yok olacaktır. Ve Türkiye'nin önü açılacaktır. Kim ne derse ben buna inanıyorum. Türkiye bundan sonra özellikle Kıbrıs'ta, Orta Doğu coğrafyasında, Akdeniz bölgesinde bir kere petrol aramalarına devam edecek. İki, kıta sahanlığında Lozan'la birlikte bizim başımıza ördükleri çoraplarda, işte dün değil evvelki gün medyada okudum. Yunanistan Başbakanı anladığım kadarıyla eğer cümleler ona aitse ya biz bunu yeniden tartışabiliriz. Adaların durumunu yeniden değerlendirebiliriz. Dolayısıyla şudur, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir göstergesidir, güç göstergesidir. Bizim özellikle atasözlerimizde şöyle bir cümle var. Eğer bir ülkenin gücü varsa, iktidarın gücü varsa o ülkenin dış taraftaki adaleti ve onun yansıması vardır. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçmişten bugüne kadar bana göre en kuvvetli dönemde yaşıyoruz. Ve Orta Doğu'ya tamamıyla hakimiz. Özellikle Libya lokasyonuna inanılmaz derecede hakimiz. Akdeniz'e inanılmaz derecede hakimiz. Ben bunu aynı şey Karadeniz'de de Rusya'ya karşı da aynı derecede o bölgelere hakimiz. Ve Rabbim özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza uzun ömürler nasip eylesin. İnşallah biz 2023'lere geldiğimizde çok daha elimiz kuvvetli, çok daha elimiz güçlü. Ama özellikle şunu söyleyeyim. Beyrut'ta gerçekten eğer burada bir patlamaysa bilemiyorum. Hani burada iki unsurlu bir cümle kurdular. Bir tanesi çok eski bir geminin olduğunu, bu geminin içerisinde bir işte patlayıcı maddelerin olduğunu. İkincisi de bazıları özellikle İsrail'i ima ederek bu anlamda bir bombalama olayının olabileceğini veya farklı bir algıyla bunu dile getiriyorlar. Ben tekrarında oradaki bütün vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin. Tabii bu arada Türkiye harekete geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Sağlık Bakanlığı, AFAD ve Kızılay aracılığıyla Beyrut'ta arama kurtarma ekibi gönderildi. Tabii İnsan Hakları Derneği İHH da orada çalışmalarını sürdürüyor. Bu bakımdan Türkiye'de mutlaka Beyrut'ta yaşanan gelişmelerle ilgili de elinden geleni yapacaktır. Bugün Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan da ilginç bir açıklama geldi. Onu da izleyenlerimizle paylaşıp farklı bir soruya geçelim. Beyrut'taki patlamaya neden olan 2750 ton amonyum nitratın 6 yıl önce İstanbul Boğazı'ndan geçtiğini açıkladı Sayın Bakan. Bunu açıkladı Sayın Bakan ve Kanal İstanbul'un Türkiye için stratejik güvenlik bakımından da önemine vurgu yaptı. Bu da hakikaten önemli bir dikkat çeken bilgiydi. Bununla ilgili bir yorumunuz olur mu acaba Sayın Vekilim?
Ben Sayın Bakan'ın katılımlarına kesinlikle katılıyorum. Biraz önce de söyledim. Dolayısıyla o tarihte tabii yeni kurulan bir devlet vardı ama bir Osmanlı Devleti'nin de çöküşü vardı. Tabii o tarihteki Türkiye'nin durumu hakikaten çok farklıydı. Yani bir toplu iğneyle bir çivi üretemeyen bir ülke işte ne yazık ki bu hale geldi. Ama şöyle, geçmişte bizim kalma imkanımız yok ama biz ecdadımızın bize bıraktığı topraklarla, ecdadımızın bize bıraktığı mirasla da her dönemde gurur duymuşuzdur. Çünkü bizim ülkemiz, bizim neslimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun torunlarıyız biz. Dolayısıyla her dönemde biz bütün dünyaya meydan okumuşuz. Ama şunu söyleyeyim, Lozan Barış Antlaşması'nda özellikle bizim kıyı hakimiyetimizin elimizden alındığı bu şeyi bizim yeniden değerlendirmemizin söz konusu olabilecek bir duruma geldiğimizi ben düşünüyorum. İkincisi de Kanal İstanbul'un, Sayın Cumhurbaşkanımızın gerçekten bu anlamdaki dirayetini ben burada takdirle karşılıyorum. Bakın, büyük devletlerin büyük insanları olur. Recep Tayyip Erdoğan gerçekten çok büyük bir liderdir. Belki benim genel başkanımdır. Ben bu anlamda bunu ayrı tutarak söylüyorum. Ama şimdiye kadar hiç kimsenin cesaret edemediği bir Ayasofya'yı açtı. Bakın, şimdiye kadar sadece Osmanlı döneminde vardı bu Kanal İstanbul'la ilgili proje ve şu anda harıl harıl bizim özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız çalışıyor ki ben bunu da önümüzdeki süreç içerisinde başaracağımıza inanıyorum. Mutlak surette biz İstanbul Boğazı'nı denetim altına almamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelecekteki stratejik anlamdaki hususlardan bir tanesi de İstanbul'daki kanaldır ve biz bu kanalı mutlak surette yapmamız lazım. Burada geçen her gemilerin de bana göre denetime tabi tutulması lazım.
Evet. Peki, iç siyasete dönelim biraz. CHP'de hakikaten önemli gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz günlerde yeni bir parti kurultayını yaptı. Sayın Kılıçdaroğlu tekrar genel başkan oldu ama CHP'de sular bir türlü durulmuyor. Bu sefer Muharrem İnce sahneye çıktı ve parti kuracağım dedi. Bununla ilgili de sıcak bir açıklaması oldu bugün. Onu kısaca paylaşalım sizinle. Diyor ki Muharrem İnce bugün attığı tweette, değişime imza veren milletvekillerini, belediye başkanlarını, kurultay delegelerini dışla, sonra dostlarınla hayal kur. Bölücü olan kim diye soruyor. Kime soruyor bu soruyu? Elbette ki CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na soruyor Muharrem İnce. Ne dersiniz Sayın Vekilim, CHP'deki bu gelişmelerle ilgili nasıl bir değerlendirmeniz olur?
Şimdi Mehmet abi, bizde bir söz vardır. Der ki alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Şimdi <clears throat> ben bunu, bakın ben plan bütçeciyim.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan 2002'ye kadar ki ekonomik anlamdaki göstergelerini aldığınızda, ben bunu daha önce de söylemiştim. Sadece ve sadece Ağrı iline yapılan yatırımları alın. 2002'de 2020 yılına kadar alın bölgeye yapılan yatırımları. Bakın koskoca bir ülkenin tarihinden daha fazla biz o bölgeye yatırım yapmışız. Şimdi şöyle, Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız geldiği günden beri durmuyor. Çalışıyor. Ekibini çalıştırıyor. Belediye başkanlarını çalıştırıyor. İl başkanlarını çalıştırıyor. İlçe başkanlarını çalıştırıyor. Bölgedeki devlet adamlarını, valilerini çalıştırıyor. Kaymakamlarını çalıştırıyor. Olay şöyle. Tayyip Bey'in kanındaki hırs, kanındaki azim gerçekten hiç kimsede yok. Şimdi geçen gün yine bir açıklaması vardı. İşte kurultaydan sonra biz dostlarımızla birlikte iktidara yürüyeceğiz. Hangi dost? HDP'li dost. Hangi dost? AK Parti'nin içinden çıkan, şu andaki anketlerde %1'i bile bulamayan iki tane parti. Hangi dost? İYİ Parti. Dolayısıyla şudur. Şimdi üretemeyen bir CHP, sorun çözemeyen bir CHP, analiz yapamayan bir CHP, CHP eğer %24'ten yukarı hiç çıkamıyorsa elbette ki bir baba yiğit çıkar der ki ya arkadaş bu CHP madem bizim önümüzü kapatıyor, biz bir yere gidemiyoruz, bari biz yeni bir parti kuralım. İşte Trakya'da bir baba yiğit çıkmış, diyor ki ben bir parti kuracağım. Hadi bakalım meydan orada hayrola, öyle diyoruz artık. İnşallah CHP de artık o eski dostları değil de yeni CHP içerisinde çıkabilecek partilere biz meydanda göreceğiz. Bakalım CHP ve Sayın Kılıçdaroğlu ne yapar burada, ona hep birlikte bakacağız.
Evet, bugün biraz sosyal medyada gezinirken iki yorum dikkatimi çekti. Daha doğrusu bir yorum dikkatimi çekti. Onu izleyenlerimize paylaşalım ve devam edelim. Yavuz Bahadıroğlu diyor ki, tarihçi Yavuz Bahadıroğlu, Muharrem İnce tırnak içerisinde söylemiş. Muharrem İnce CHP'ye ihanet etti diyorlar. Bilmiyorlar ki CHP'ye ihanet vatana sadakattir. Güzel bir yorum yapmış değil mi Sayın Vekilim?
<laughs> Ben takdirlerinize sunayım, ben ne söyleyeyim Sayın Bahadıroğlu'na.
Peki. Bunu da hızlıca geçelim efendim. Zaman önemli. Türk ekonomisi, evet, dünyadaki ekonomi elbette ki son gelişmelerden dolayı ciddi yaralar aldı. Ülkeler, liderler, siyasetçiler, ekonomistler ne yapacaklarını adeta bence şaşırmışlar gibi görünüyor. Ama Türk ekonomisi de sıkıntılar yok değil. Var ama ne derece var? Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri Sayın EkremÇelebi nasıl değerlendirir diye merak ediyorum.
Estağfurullah. Ya şöyle, şimdi ekonomik güven endeksine siz baktığınızda bakın, Haziran ayında 70.5 iken Temmuz ayında 11.8 oranda artarak 82.2 değerine yükseldi. Bakın, ekonomik güven endeksini söylüyorum. Yani 73.5'ten 82.2'ye. Sonra özellikle bakın 2-3 gün içerisinde, ben dün değil evvelki günü söyleyeyim. İşte Aile ve Çalışma Bakanımız sosyal devlet öğesi olarak söylüyorum. Bakın Türkiye darda da olsa, zorda da olsa her daima vatandaşın yanında oldu. Dolayısıyla AK Parti hükümetleri Türkiye destek çeşidini, kalemini çok daha farklılaştırdı. Özellikle bu anlamda sosyal koruma kalkanıyla biz insanlarımıza total olarak 30 milyar liranın 30 milyar liranın üzerinde bir para verdik. Bakın sadece Ağrı'ya gelen para 88.380 milyar oldu. Dolayısıyla bu çok önemli bir gelişmeydi. Yine biliyorsunuz Hazine ve Maliye'den sorumlu bakanımız dün yine bir açıklamalar oldu evvelki günle birlikte. Bakın iş yeri kira stopajlarını %20'den %10'a çektik. Yani yolcu taşıma, düğün, nikah ve benzeri özellikle hizmet sektöründeki KDV %18'den %8'e indirdik. Türkiye Temmuz ayında 15 milyar dolar ihracat rakamına ulaştı. Yine TÜFE'de Haziran ayındaki yıllık %12.62'den Temmuz ayına geldiğimizde 11.76'ya geriledi. Bu şudur. Her ne olursa olsun hani bazı insanlar ya Türkiye ekonomisi şu anda çok kötü, çok darda, çok farklı değil. Burada rakamlar konuşuyor. İşin gerçek tarafı bu şu demektir. Bütün dünyada şu anda ekonomiyle ilgili bir sıkıntı var. Ama Türkiye'de şu anda ekonomi sıkıntı değil. Bütün dünya şu anda özellikle dolar ve euro bazında Türkiye'yi kıskaca almak istiyor. Ama Hazine ve Maliye Bakanımız kendi ekibiyle yani neredeyse 7-24 saat gerçekten Bakan Bey uyumuyor. Anlık karar alıyor, anlık kurda ve diğer ekonomi alanlarındaki ve iş adamlarımızda özellikle işte 2 hafta önce biz iş adamlarımızla toplantıdaydık. Bütün iş adamlarımızın söylediği şey şu oldu. Ya Bakan Bey müthiş çalışıyor. Maliye Bakanlığı müthiş çalışıyor. En ufak bir telefonumuz gittiğinde Sayın Bakan'ın bizzat bizi aradığında ve hangi noktada ne istiyorsak hemen ekibiyle danışıp o konu üzerinde bir müdahale gerektiğini bize söylüyorlar. Dolayısıyla şudur. Türkiye hem uzun vadede hem de kısa vadede haftalık veya günlük olarak bütün ekonomik sıkıntılar nerede olursa olsun hemen oraya müdahale ediyor. Bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Bakanımızın başarılarını gösterdiğinin bir kanıtı olarak önümüze çıkmaktadır.
Evet, madem ekonomiyi konuşuyoruz, Yine bu konuyla ilgili ilginç bir gelişme yaşandı. Ekonomik nedenlerle emeklilikte yaşa takılanlar, EYT'liler olarak bilinen grupla ilgili AK Parti, Sayın Erdoğan çeşitli mesajlar verdi ama bugün baktığımız zaman bir parti kurdular, siyasete atıldılar. Aslında şöyle geriye doğru dönüp baktığımızda yani söylemlerine, AK Parti'ye yönelik söylediklere baktığımız zaman demek ki bugünün hazırlıklarını yapıyorlarmış diye düşünüyorum ben. Umut Partisi'ni kurmuşlar. Ne dersiniz?
Şöyle Mehmet abi, şimdi hatırlar mısınız Süleyman Demirel döneminde ya kim ne verirse versin ben 5 katını fazlasını vereceğim diye bir söylemleri vardı.
Evet.
Şimdi Sayın Demirel, Allah gani gani rahmet eylesin. Tabii o zaman iktidara geldiğinde neredeyse 41 yaşında insanlar emekli oluyordu. Ama o tarihteki emekli sandığının yani bohçası öyle bir delik oldu ki kara delik gibi, ama hiçbir yama tutamadı ve Süleyman Demirel de Allah rahmet eylesin en kısa süre iktidarı kaybetti. Şimdi devlet aklıyla yönetilir. Devlet yönetildiği zaman hesabı kitabı vardır. Ama bu arkadaşlar hani bir EYT partisi kurmuşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Anladığım kadarıyla bu da yeni işte CHP'de yeni bir ortaklık olacak. Öyle tahmin ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte HDP, İYİ Parti, CHP, Saadet Partisi, iki tane de AK Parti içerisinde giden partilerle birlikte yeni herhalde bir 5-6 tane dostları olacak. Ama şunu söyleyeyim. Hiç dünyada hiçbir devlette 45-46 yaşlarında emeklilik diye bir şey söz konusu değildir. Eğer Batı ölçeklerine baktığınız zaman bir çalışan 3 tane emekliliği geçindirebiliyor. Biz burada 46 yaşında eğer insanları biz emekli edersek bizim devletimizin geleceği olmaz. Biz mesela şu anda övünüyoruz. Diyoruz ki ya biz Kıbrıs'ta varız sondajımızla. Biz Kıbrıs'ta varız sanayimizle. Biz Libya'da varız askerimizle. Biz işte efendim dünyanın neresinde olursa olsun işte Irak'ta varız, Suriye'de varız. Bakın bunların bütünü parayla olur. Bunların bütünü giderle olur. Eğer siz devlet olma ölçütünde iseniz geliriniz yoksa sizin dışarı çıkma imkanınız yok. Şimdi eskiyi hatırladığınız zaman bu ülke bir dönemlerde 70 sente muhtaç oldu. Ama bakın şu anda bizim ekonomide cari açığımız kapandı neredeyse sıfıra doğru gidiyoruz. Dolayısıyla şudur, EYT'lilere hayırlı olsun yeni bir parti kurdukları için ama alacakları hiçbir yol yok, gidebilecekleri hiçbir yer yok. Bunu sadece iç siyasete malzeme yapacaklar. Anladığım kadarıyla ortaklıklardan bir tanesinin artısı olacak. Bir kişi daha fazla olacak.
Evet. Tabii bu arada EYT'nin mimarı olarak bilinen CHP'li Yaşar Okuyan ne düşünüyor bu konuda merak etmiyor değilim. Peki Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız. Değerli görüşlerinizle katkı sundunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Son bir mesajınız varsa bir cümlelik alalım. Ardından yayınımızı kapatalım ama bu arada izleyenlerimizi unuttuk. İzleyenlerimizden gelen bir yorum var. İstanbul Sözleşmesi hakkında ne düşünüyor sorabilir misiniz diyor. Hakikaten İstanbul Sözleşmesi çok tartışılan bir konu haline geldi. Ne dersiniz? Sanırım önümüzdeki haftada AK Parti MYK'da görüşecek konuyu.
Ya ondan haberim yok ama biz tabii şu anda alanla olduğumuz için işin açıkçası başkentte ne görüşülüyor çok fazla bilmiyorum. Ama önümüzdeki hafta İstanbul Sözleşmesi ile ilgili çok daha detaylı bir görüşmemiz olur. Şöyle biz geçen hafta da bir sorularınız olmuştu. Özellikle Adalet Bakanımızla ilgili olarak. Onları da ben bakandan randevu istedim.
Süresiz nafaka konusuydu değil mi efendim? Nafaka konusuydu değil mi?
Tabii Bakan Bey'den randevu istedik. Bakan Bey'le görüştüğümüzde de onda önümüzdeki haftalar içerisinde canlı yayınımızda izleyicilerimize o sorularının cevaplarını vereceğiz.
Hı hı.
Ben burada da bizi bugün bu imkanı bize verdiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca Eylül'ün ilk haftasında inşallah herkesi biz Ağrı'ya davet ediyoruz. Ağrı'daki tırmanışa, özellikle burada dağcıları gerçekten de bekliyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Ağrı Dağı'na tırmanışa davet ediyor Sayın Vekilimiz. Bu arada nafakayı soracaktı demiş. Açıklamış oldu değerli izleyenimiz. Mehmet Bey, eğitimde çok büyük sorunlar var ve inanın AK Parti inadına duymuyor.
Doğru.
Bu da küskünlüklere zemin hazırlıyor. YÖK mağduru, denklik bekleyen doktorlar Almanya'ya kaçıyor. Yazık değil mi? Hani çözüm demiş. Benzer yorumlar var. Değerli izleyenler, sizlerin de sesiniz olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde sizlerden gelen yorum, sorulara da mutlaka Sayın Vekilimiz yanıt verecektir. İnşallah bir başka yayında buluşmak üzere. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diyorum, saygılar sunuyorum.